Bugün 19 Kasım Perşembe, Tele1 Televizyonu Tele Ekonomi raporuyla karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi piyasalarla başlıyoruz programımıza ve bugün Merkez Bankası'nın politika faizi kararı vardı ve 475 baz puan arttırdı Merkez Bankası politika faizlerini ve bakalım ondan sonra piyasalar nasıl tepki verdi Merkez Bankası'nın kararına. Hemen size piyasaları aktararak başlayalım programımıza. Dolarla başlıyoruz. Dolarda 1,04'lük bir gerileme var ve 7,62 liradan işlem görüyor dolar. Merkez Bankası kararının ardından hemen 7,50'ye kadar inmişti. Ardından 7,62'ye tekrar çıktı. Euro'ya baktığımızda ise Euro'da da yine 1,14'lük bir düşüş görüyoruz. Orada da 9,03 rakamı var. Ancak yine Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrasında 8,98'lere kadar gerilemişti Euro'da ve Euro dolar paritesine baktığımızda eksi 0,22'lik bir düşüş var. 1,18'den geçiyor Euro dolar paritesi. Borsa yüz endeksine baktığımızda ise yüz endeks yukarı yönlü yolculuğunu devam ettiriyor. 0,32'lik yükselişle 1298 puandan işlem görüyor borsa yüz endeksi. Ve altının gramına baktığımızda orada da bir miktar düşüş var. Eksi 1,82'lik düşüşle 455 lira 69 kuruş rakamı var. Çeyrek altına baktığımızda 745 lira 05 kuruş rakamı var. Cumhuriyet altını ise 2971 liradan satılıyor şu dakikalarda. Petrole göz atalım. Orada da yine düşüş var. Eksi 0,88'lik düşüşle 43 dolar 95 sentten satılıyor Brent petrolün varil fiyatı. Evet, piyasalar böyleydi ve Merkez Bankası faiz kararını verdi demiştik. İşte Merkez Bankası politika faizini beklentilere paralel olarak 475 baz puan artırdı ve %15'e yükseltti. Merkez Bankası faiz artışının yanında fonlama kompozisyonunda da sadeleştirmeye giderek artık tüm fonlamanın haftalık repodan yapılacağını duyurdu. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu %10,25 olan politika faizini %15'e çıkardı. Faiz artışı piyasa beklentilerine paralel geldi. Bu arada piyasaların bir başka beklentisi olan sadeleşme adımı da atıldı. Merkez Bankası fonlamanın temel politika aracı olan bir hafta vadeli repo faiz oranı üzerinden yapılacağını ve bu faiz oranının parasal duruş için tek gösterge niteliğinde olacağını duyurdu. Para Politikası Kurulu 24 Eylül'de yaptığı toplantıda politika faizini 8,25'ten 10,25'e çıkartmış. 22 Ekim'de yaptığı toplantıda ise 10,25'te sabit tutmuştu. Karar öncesinde 7,67 lira civarında olan dolar ilk tepki olarak 7,50'ye kadar çekilirken Euro'da ise bu rakam 8,90 liraya kadar gerilemişti.
Gelen ilk tepkinin ardından yükselen dolar 7,63'ün, euro ise 9,03'ün hemen üzerinde dengelenme çabasında şu dakikalarda. Evet, Merkez Bankası merakla beklenen faiz kararını verdi ve faizleri 10,25'ten 15'e çıkardı. Yani 475 ya da 4,75 puan artırdı, 15'e çıkarttı. İşte bu ne anlama geliyor? Beklenen faiz artırımı mıydı? Bundan sonra Merkez Bankası'nın neler yapması lazım? Ya da ekonomi yönetiminin bundan sonra hangi adımları atması lazım? İşte tüm bunları İktisatçı Profesör Doktor Oğuz Oyan'la konuşacağız. Oğuz Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gökhan Bey, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi Merkez Bankası beklentiler doğrultusunda bir adım attı. Tabii Cumhurbaşkanı aslında dün bir mesaj verdi. TOBB Ekonomi Şurası'nda yatırımcıyı faize ezdirmeyeceğiz demişti. Kafalar biraz karıştı. Sanki Merkez Bankası daha mı az artırım yapacak ya da yapmayacak mı diye bir soru işareti oluştu kafada. Ama Naci Ağbal zaten göreve gelmesinin ardından piyasalara bakacağız, rakamlara da bakacağız, gerekli adımları atacağız demişti. Bir faiz artırımı bekleniyordu. Hakikaten beklenen gibi oldu. 475 baz puan. Ama yeterli mi ya da bundan sonra ne yapılması lazım? Tüm bunları sizden dinleyelim.
Evet, Cumhurbaşkanı'nın birkaç gündür yani faizler kötüdür, faizler şu kadar olumsuz etkide bulunur yatırımlar üzerine vesaire. Ama biz yatırımcıları ezdirmeyeceğiz yüksek faizlere gibi sözleri iki anlama geliyor. Bir tanesi yani milleti ters köşe yapmak, yani bir o tarafı var. Öbür taraftan biz kararımızda düşüncemize kararlıyız. Faiz konusundaki fikirlerimiz hiç değişmiş değil. Mesajını kendi daha muhafazakar kitlesine vermek. Ama bu arada yani piyasalarda sinyal vermek anlamındaydı bunlar. Ve tabii bunun arkasında biz Merkez Bankası'nı bağımsız karışmıyoruz falan gibi bir savunmayı da yakın günlerde bekleyebilirsiniz. Böylece yani bu kadar bağımlı Merkez Bankası'ndan bile kendisine bir pay çıkarıp biz bakın karışmıyoruz görmüyor musunuz demesi de pekala mümkündür.
Evet.
Bir başka şeyi daha tabii o söylemin arkasından görmek mümkün. Biz yatırımcıları faize ezdirmeyeceğiz, yatırımlarını yapmalarının önünü tıkamayacağız derken şunu demek istiyor aslında. Faizleri arttırabiliriz ama bu faiz artışından biz yatırımcının en az etkilenmesi için gerekli önlemler alacağız. Nedir onlar? Neyi kastetmiş olabilir? Yani biz bir kere size daha bu piyasa faizlerinin altında faizlerle kredi sağlamak konusunda özellikle belli sektörlerde şeye devam edeceğiz. Desteklere devam edeceğiz. Bu inşaat ve konut alanını özellikle ilgilendiriyor olabilir. Bazı başka sektörleri ilgilendirebilir. Yani biz kredi destekleri üzerinden hem talebi hem yatırımcıyı, yatırımcı olmasa bile genel olarak sermaye kesimini destekleme meselesinden de çok fazla vazgeçmeyeceğiz mesajını vererek biraz yüreklere su serpmeye çalışıyor. Çünkü sonuçta bu tür faiz arttırımları zincirleme etkilerde bulunacaktır. Yani bir kere genel olarak yatırımları aşağı çeken bir etkisi olur. Tabii daha hassas ekonomilerde daha fazla olur. Daha küçük artışlarda bile daha çok olur. Böylesine bir devasa artış, yani 10.25'ten 15'e çıkıyor ama bu devasa artışı şöyle de yorumlamak mümkün. Aslına bakarsanız Merkez Bankası'nın ortalama fonlama maliyeti zaten 14.80 düzeyindeydi.
Evet.
Yani çünkü politika araçlarını çeşitlendiriyordu. Ana politika aracın dışındaki araçlara yol veriyordu. Dolayısıyla baskılamak için bir takım eğilimleri dövizde kurdu vesaire. Bu dolaylı yolları kullanıyordu zaten. Dolayısıyla oradan bakarsanız artışın kendisi çok önemli değil. Ama bir şey yapmış oldu. Yani biz politika faiziyle işin üzerine gideceğiz bundan sonra. Yani sadeleştirme yapacağız. O gecelik faizler, geç likidite penceresi gibi yolları daha az kullanacağız. Hiç kullanmayacağız gibi bir taahhüt yok tabii. Çünkü %15 yetmezse ne olacak? O zaman yeni bir arttırım mı yapacak yoksa bu yolları kısmen kullanacak mı? Onlara bakacağız. Çünkü bunlar aslında istisnai olarak uygulanırsa zaten sistem içinde var bunlar. Yani gün içinde bir fonlama sorunu çözememiş, akşam işte yükümlülüklerini karşılayamaz durumda olan bir bankanın işte bu gecelik faizlerden, kredilerden yararlanması ihtimali her zaman vardır ama bunlar istisnai olursa, daha dar tutulursa bir işlevi var. Yoksa ana yol bu olursa o zaman politika faizi tali yol anlamına geliyor.
Ki geçen 22 Ekim'de politika faizini sabit tutmuş ama geç likidite penceresini arttırmıştı, öyle değil mi?
İşte bunu,
Yani orada bir şeye gitmişti, faiz değişikliğine gitmişti.
evet. Hem onu yaptılar hem swap faizleri üzerinden ayarlamalar yaptılar vesaire. Yani sonuçta fonlama maliyeti ne kıyasla baktığınızda geldiğimiz yer çok yukarılarda değil, onu söyleyeyim. Yani aslında bir piyasadaki faiz hadleriyle bir uyum sağlamış oldu. Aslında 2 yıllık gösterge faiz şeylerin, tahvillerin faizlerine bakarsak işlem gören işte onların bir miktar üstüne çıktı. O da aslında %15'lerden 13,5'lara gelmişti. Şimdi bu Merkez Bankası'nın politikası biraz daha hafif toparlanabilir, geriye gelebilir ama yani onun arasında çok büyük bir fark olmadığını söyleyelim. Ne yapmış oldu Merkez Bankası bu kararıyla? Daha kararlıyım ben mesajını vermiş oldu. Enflasyon haddinin üzerinde tutuyorum. Yıl sonu enflasyon hedefi 12,1'e şey olmuş, yeniden revize edilmişti. İşte onun üzerine çıktım. Dolayısıyla ben enflasyon <clears throat> hedeflemesi politikama dönüyorum. Dışarıya karşı bunu veriyor. Ben işte reel faiz politikası uygulayacağım. En azından Merkez Bankası'nın politika faizi bakımından negatif reel faizlerden vazgeçiyorum. Bu aslında biraz da vazgeçilmiş bir şeydi zaten. Son işte ortalama fonlama maliyeti açısından bakarsanız. Şimdi bu tabii ciddi bir artış dediğim gibi yatırımlar üzerinde etkileri olacaktır. Hangi sektörlere nasıl tercihli bir takım kredi faizleri uygulanacak bunları göreceğiz.
Peki şunu sorabilir miyim?
İktidarın
Şimdi tabii iki ayağına daha bakmak lazım zannediyorum. Bir tanesi bunlardan döviz cephesi. Çünkü mesela ben bu faiz artırımı öncesinde dövize baktığımda dolar saat 12.35 civarında 7,67 liraydı. Euro da 9,08 liraydı. Faiz kararının ardından hemen sonra 7.50'ye kadar indi dolar ve euro da 8.90'a kadar indi ama ondan sonra tekrar çıktı ve şimdi aşağı yukarı yine önceki seviyelere yakın, yani 7.63 ve 9.03 lira civarında dolar ve euro. Bir tanesi bunu soracağım. Pek bir etkisi olmadı. Zannediyorum bir miktar daha yukarı çıkar. Beklenen kadar etkisi olmadı diyelim. İkincisi de mevduat kısmına geleceğim. Biliyorsunuz yani döviz mevduatları çok yüksek, 224 milyar dolarla rekor seviyelerde ve vatandaşlar asla vazgeçmiyor. Dolar inse de çıksa da yani Türk lirasına güven o kadar zayıf ki bu karar onları da etkileyecek mi? Yani döviz cephesi ve mevduat cephesi.
Evet, yani herkes şimdi gözü ekranlarda izliyor. Yani sizin biraz önce tespit ettiğiniz o iniş çıkışı herkes büyük bir merakla sanıyorum izliyor. Şimdi şöyle bir şey, demin de dediğimiz gibi piyasa oyuncuları erkenden pozisyon aldılar. Merkez Bankası'nın faiz arttıracağı o kadar belli olmuştu ki.
Evet.
Mesela bunu 3 puanda ya da 300 baz puanda tutsalardı bu etki bile bu kadar olmayacaktı. Onun üstüne geçerek daha yüksek bir doz vererek, ilacı yüksek dozda vererek yatıştırmaya çalıştılar ama bunun etkisinin bile geçici olacağını zaten biz öngörüyorduk ama gün içinde bile yani dakikalar içinde, bırakalım saat bile geçmeden dakikalar içinde bu kadar çabuk tekrar yukarıya doğru yönünü çevirmesi gerçekten Merkez Bankası'nın zaten 14.80'lerdeki fonlama faizlerinin 15'e çıkmasının sonuçta çok da tatmin edici olmadığı, çok yatıştırmayacağı anlamak gerekiyor. Yani biz bunu zaten satın aldık diyorlar. Yani biz bu artışı satın almıştık, bunun olacağını biliyorduk. Yani uyguladığı faiz seviyesine politika faizini taşımış oldu. Yani 0,20 ya da 20 baz puan üzerine. Yani belki biraz daha yüksek olsaydı, ne bileyim 16'ya
Ben de onu soracaktım şimdi. Mesela bu 15 değil de 16 ya da 16,5 olsaydı yine aynı etki mi olur yoksa daha fazla etki yapabilir miydi?
biraz daha etkisi olabilirdi. Yani birkaç gün sürecek bir etkiden bahsedebilirdik belki. Ama burada gerçekten haftalarla bile konuşamıyoruz. Çünkü Türkiye çok ekonomisi çok kritik bir durumda. Üstelik tam da pandemi koşullarıyla yeni kapanmalara, yeni kısıtlamalara giriyoruz. Bütün bunlar aslında geleceğe dönük beklentileri olumsuza çevirmiş durumda. Gerek tüketici tercihlerinde, gerek yatırımcının tercihlerinde, yani tüketici talebini yeniden erteleme pozisyona girme durumunda. Bütün bir eğlence, yeme, içme sektörünün tamamı etkileniyor bu durumdan. Turizm, hani artık dış turizm pek şey değil şu an ama iç turizm açısından da çok ciddi sıkıntıları var. Yani bütün bu sokağa çıkma yasakları falan insanların ülke içi seyahatlerini de çok kısıtlayan bir şey haline geldi. Yani çok yönlü, yani bütün bu ulaştırma sektörünü vesaire de etkileyen çok yönlü etkiler var. Bütün bunları dikkate aldığımız zaman olumlu beklenti yok. Yani bir de dünyada da pandemi krizi ağırlaşmış bir tablo sergilediği için yani Türkiye'nin buradan yani dış dünyayla, dışa dönük ihracatla vesaire şeyini kendini toparlayacak çok hızlı hamleler yapması da çok mümkün gözükmüyor. Ve başka şeylere bakıyor insanlar. Cari açıklar beklenenin çok üzerinde. Yani 28 milyarı şimdiden bulmuş ve yıl sonunda 30 milyarın üzerine çıkacağı görülüyor. İşte vadesi 12 ay içinde dolacak borçlara baktığımız zaman kısa vadeli artı diğer 12 ay içinde olacak 181-182 milyar dolara çıkmış vaziyetteyiz. 182 milyar dolar çok yüksek. Bunun üstüne bir de 30 milyar cari açığı koyun. Yani başka bir şey olmasa bile, içeriden dışarıya kaynak sermaye transferi olmasa bile 210 küsür milyar dolarlık bir kaynak ihtiyacından bahsediyoruz.
Doğru.
Bu inanılmaz bir şeydir. Bunların hepsi tabii doğrudan nakit olarak Türkiye'ye girmesi gereken şey değil. Bir kısmı borç çevirmeler, yani borcun vadesini uzatmak, borcu yenilemek, dış borçları falan. Ama şey çok yüksek, yani baskı çok yüksek ve buradan nasıl çıkılır acaba? Bir ödemeler dengesi krizine girmeden çıkılabilir mi soruları herkesi meşgul ediyor. Tabii başka şeyler de var. Kredi geri dönüşlerinde şimdiye kadar hep krediler üzerinden çalıştık. Bu iktidarın takatı Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi, yani biz onları ezdirmeyeceğiz diyor ama ne kadar takatı var? Kamu bankalarının ne kadar gücü kaldı hala daha düşük faizlerle bir takım sektörleri fonlamaya?
Yani bütün bunlar üst üste gelince yani 2021'e ilişkin beklentilerin de 2020'den daha olumluya dönmüş olmadığını görüyoruz ki 2020 zaten çok kötü bir yıl. 2019'da kriz yılıydı. 2020 onu daha da şey yaptı, katmerledi. Ama 2021'e ilişkin olumlu beklenti kalmadı. Şimdi bütün bunlar dolayısıyla elinizdeki araçları zamanında kullanmadığınız zaman, bunu gecikerek kullandığınız zaman bunun etkisi işte aspirin kadar bile olmuyor sonuçta. Başlangıçta bütün buralara gelmeden alınabilseydi bu önlemler o zaman daha dizginleyici şey olacaktı ama gene de tek başına bu yetmez. Yani Türkiye'de yerli paranın değerini korumak için faiz silahını çekmemekle, bugüne kadar direnmekle yaptığınız kayıplar belki kısmen telafi edilirdi ama ekonominin biraz önce resmini çizdiğimiz o bütün o dış borç tablosu, bütün o cari açık tablosu, döviz rezervlerinin erimiş olması, yani negatife düşmüş o bütün bunları telafi edecek
Oğuz Oyan'la kaldığımız yerden devam edelim. Oğuz Bey, basın toplantısını dinledik. Orada da yine demokrasi vurgusu vardı. Bu suç örgütü lideri Çakıcı'nın CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik tehditleri, sözleri vardı. Onlara atıf vardı. İyi Parti Genel Başkanı'nın ne diyeceği çok merak ediliyordu. O da cevap verdi. Çünkü ondan henüz bir cevap, bir tepki gelmemişti. Ardından faiz konusuna da girdiler. Hem Akşener hem de Karamollaoğlu. Bizim son 3 dakikamız aşağı yukarı, neler söylersiniz? Nasıl tamamlayalım?
gerekiyor. Akşener'e de katılarak aslında şu an Erdoğan ve iktidarı iç ve dış finans çevreleri önünde diz çökmüştür. Tıpkı 2018'de olduğu gibi.
Evet.
2018'de %8'den 24'lere kadar büyük bir korkuyla sonuçta yaptıkları hatalarla da sonuçta fırlattılar faizi. Şimdi de diz çöküldü. Yani sonuçta açık bir ekonomide siz öyle ben faiz şeyini, aracını, silahını kullanmam deme lüksüne sahip değilsiniz. Bunu da bir kez daha görmüş olduk. Yani bu zihniyetin yeniden hataları tekrarlayacağı bir süreç içine gireceğimiz çok açıktır. Şunu söyleyeyim, bu biraz önce Temel Karamollaoğlu da söyledi. Yani bankalar açısından baktığımız zaman bankaların kredi faizleri %22'ler, doğru, çünkü bu %15'e Merkez Bankası çıkarıyor ama burada bunun bir şeyi yok, gerisinde ciddi bir maliyet faktörü yok.
Evet.
Oysa bankalar açısından bir kere mevduat ortalama maliyetleri artıyor, yukarı çıkıyor. Şimdi daha yüksek faizlerle mevduat toplayacaklar. İkincisi bir şirket, yani bir işletme çalıştırıyorlar, onun maliyetleri var vesaire. Hani karları da aşırı falandır, o ayrı mesele. Karlarını da koyacaklar, koyuyorlar.
Evet.
Ve giderek faizler yani %20'lerin üzerine çıkıyor. Bu faizlerle düşünün, bir şeyin, tarımsal üreticinin kredi kullandığını düşünün. Ya da bu faizlerle esnafın kredi kullandığını düşünün, batarlar.
Esnaf demişken dün ilginç bir şey oldu. Bir televizyonda önce Bendevi Palandöken konuşturuldu TESK adına. İşte yeni kapanma konusunda ne diyorsunuz diye. Çok açıkça şeyi söyledi. Nakdi gelir desteği olmadan bu karar nasıl alınır? Bu verilmeli nakdi gelir desteği. İnsanları açlığa mahkum ediyorsunuz. Arkasından MÜSİAD temsilcisi konuştu. Yani bu kapanma. Onlar çok rahat. Bu kapanmalar bizi çok etkilemiyor. Biz işte sanayimizi çalışıyoruz, ihracatı <laughs> satıyoruz falan. Yani biz,
Nasıl böyle bir şey olabilir? İnanmak zor.
evet <laughs> ama işte bu büyük sermaye kesimlerinin o MÜSİAD içindeki temsilcisi ve yani bir de iktidara yakın olduğu için çok da şey yapmamak açısından, iktidarı eleştirmemek açısından böyle bir tutum sergileyebiliyor. Yani taban tabana zıt çıkarların yani küçük esnafla ya da esnaf ya da küçük girişimciyle şey arasında da ne kadar büyük çıkar zıtlıkları olduğunu da bir anlamda görebiliyorsunuz.
Evet.
Bakın geleceğe dönük olarak geçen hafta da konuştuk.
Maalesef. Bu arada süremizi doldurduk.
Olumsuz, tamam.
Artık son cümleleri.
Acı reçete dediğimiz olay konusundaki beklentiler de bugün bu faiz arttırımını yeterli bir şey şey yapan, baskılayıcı unsur olmaktan çıkarıyor. Acaba bu acı reçete başka neler var faiz dışında? Herkes bunları merak ediyor. Dolayısıyla yani olumlu beklentilerin tükendiği bir ortamda yol aldığımız için bu kararlar yeterince etkili olamıyor.
Evet. Peki, çok teşekkür ederiz Sayın Oyan değerlendirmeleriniz için.
Rica ederim. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederiz. Program konuğumuz İktisatçı Profesör Doktor Oğuz Oyan'dı. Kendisiyle Merkez Bankası'nın faiz kararını değerlendirdik. Sözlerle programımızın sonuna geldik. Yarın yeniden karşınızda olana dek şimdilik hoşça kalın diyoruz.